Birinci lem'a. Tevhid iki kısımdır. Tevhid yani Allah'ı bir bilmek iki kısımdır. Misal bir nasıl? Mesela nasıl ki bir çarşıya ve bir şehre büyük bir zatın mütenevvi malları gelse, büyük bir zat zengin. Kimin bu? Koç. Koç Holding'in gelse, iki çeşit de onun malı olduğu bilinir. Biri icmali amiyanedir ki, amiyane demek ama kör demektir. Körü körüne yani. Diyor ki o kadar azim mal ondan başka kimsenin haddi değil ki ona sahip olsun. Kimin malı da? Kimin olacak? Koçun. Ciddi mi? Aa, başka kimin olacak? Adam bildiği falan yok ha. Atıyor öyle. Koçun bunlar diyor. <laughs> Kaçak üstad ne güzel anlatıyor. Fakat böyle ami bir adamın nezaretinde çok hırsızlık olabilir. Parçalarına çok adamlar sahip çıkabilir. Çıkıyor. Geliyor birisi el arabasıyla bir kolinin birini alıyor. Ama birader, Süleyman Bey'in malı karışmış ambarda. Ya bunlar koçun ne? Ne koçun mu? Var mı üzerinde koç diye bir şey yazıyor mu? Ya yazmıyor ama. Ya kardeşim Süleyman Bey'in. Öteki geliyor, Ramazan Bey'in malı karışmış buraya. O da <laughs> el arabasıyla kolinin birini götürüyor. Ya bunlar işte Vehbi Bey'in dedi. Ya kardeşim ne Vehbi'si ya sen? Öteki geliyor, Allah gidiyor, mallar gidiyor bak şimdi. Ha. Fakat böyle ami bir adamın nezaretinde çok hırsızlık olabilir. Parçalarına çok adamlar sahip çıkabilir. İkinci çeşit odur ki her denk üzerinde yazıyı okur. Her bir top üstünde tuğrayı tanır. Her bir ilan üstünde mührünü bilir bir surette. Her şey o zatındır der. İşte şu halde her bir şey o zatı manen gösterir. Ulan diyor kör müsün bak bandrol var üzerinde. Oğlum diyor bak bandrolü görmüyor musun? Açılan oradan diyor. Götürecekmiş malı. Görmüyor musun damgasının üzerinde? Saldırmıyor malı.